Gençlerle vakit geçirmek iyidir, onların enerjisi bize geçer, yaşlılarla içimiz geçer filan. O enzim varsa o hücre yaşlıdır deniyor. Onları yok etsek mi yoksa olmalarını mı engellesek? Bakınız, size bir haberim var. Yaşlılık bulaşıcıdır. Ya evet, işte gençlerle vakit geçirmek iyidir, onların enerjisi bize geçer, yaşlılarla içimiz geçer filan o anlamda. Değil, bu biyolojik olarak yaşlılık bulaşıcıdır. Enteresan fakat öyle. Ne demek istedim? Bir kere şimdi biz genel olarak neyi konuşuyoruz hep burada? Bir bilim dalını konuşuyoruz değil mi? Diyoruz ki longevity diye bir bilim var ve bu böyle İngilizce yazılıyor olsa bile gerçekten sağlıklı ve uzun yaşamı, yaşamın sağlıklı kısmını arttırmayı anlatan ama aslında gençliği de korumayı anlatan bir bilim dalı. Bunun farklı farklı başlıkları var. Bu longevity biliminin olmasının sebebi ve bunun, yani yaşlılığın yavaşlatılabilir, durdurulabilir olmasının bir sebebi var. Diyor ki bu bilimde, bunları konuştuk. Yaşlılık, yani yaşlılığın hızı değil mi? Yaşlanma hızı, artık yazımı okursanız yavaşlatılabilir. Yaşlılık herkeste aynı hızla gitmiyor. Biyolojik yaşlanma, kronolojinin önünde geçen hızlı yaşlananlar var. Kronolojinin altında kalan daha genç duranlar var yaşına doğru. Zaten günlük hayattan da biliyoruz. Ama diyor ki yavaş da yaşlansan, sen iyi de olsan ben daha da yavaşlatırım. Yaşlılığın hızı yavaşlatılabilir. Hatta durdurma noktasına gelebilir diyor. Tamam. Bunu diyebilmek için, bu lafı diyebilmek için bilime dayanması lazım. Şimdi bilim başlığının altında şöyle bir konsensus var. 14 adet, şuraya soru işareti yapayım. 14 adet neden yaşlanıyoruz bilim konusu var. Hepsi başka bir başlık, 14 farklı. Bunun da İngilizce adı, yazabilirsem. Bunun da İngilizce bir adı var. 14 adet The Hallmarks işaretleri gibi bir şey. Of Aging. Yaşlılığın alameti farikaları demek. 14 tane alameti farikası var. Yani biyolojik kokusu var. Bu 14 başlığın altında işte biri genetik, öbürü mitokondri, öbürü beslenme, öbürü bilmem ne. Bir sürü bu başlığın altına bakıp ona göre biz bunları düzeltirsek yaşlanma hızını azaltırız demektir longevity aslında. Şimdi bu 14 taneden bir tanesi de yaşlılığın bulaşıcı olduğu. Nasıl oluyor da bu 14 taneden bir tanesi yaşlılığın bulaşıcılığını anlatıyor? Şimdi onu konuşalım. Bir, önce hücreden gitmemiz lazım ve her zaman oradan gidiyoruz. Zaten hücrenin longevitisinden bahsediyoruz. Burada bir genç hücre var.
Burada bir yaşlı hücre var. Ben nasıl anlayacağım? Yani bir hücrenin yaşlı olduğunu mikroskopun altında nasıl anlayacağım? Nedir yani bunu ileri yaşta birinden aldığımla genç yaşta birinden aldığım veya vücudun içinde hücreler farklı yaşlarda da olabilir. Yaşlı olanı nasıl bulacağım? Şimdi yaşlı hücrenin bir tür özel boyamayla içindeki bir tür enzimi keşfediyorlar, görüyorlar. O enzim varsa o hücre yaşlıdır deniyor, tamam mı? Çünkü yaşlanmış hücre o enzimi üretiyor. Enzimin adını kapatalım. Fakat bu yaşlanmış hücrenin o enzimi gördüklerinde diyorlar ki bu hücre diyorlar senesense girmiş. Türkçe yazıyorum. Senesense girmiş demek artık yaşlanmış. Yani bu artık hücre olarak ömrünün sonuna gelmiş ama yenisi de gelmeyecek. Yani kendini yenilemeyi de bırakmış. İşte cilt hücresiymiş. Birinci günden 60 yaşıma kadar kendini yenilemiş, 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 yenilemiş. Tek tük yenilemiş ama gene yenilemiş. İşte leke olmuş, iz olmuş, yenilemiş, yenilemiş. Belli bir yaştan sonra artık yenileyemiyor. O hücre ben ölene kadar ya da o kendi ölene kadar benle beraber kalacak demek. Yani replike olmanın, yenilenmenin bittiği yeri o enzimden anlıyorlar ve diyorlar ki ya bu hücre işte şeye girmiş, yani yaşlılığa girmiş, senesense girmiş, biz bunu anladık. Şimdi bunu Türkçe konuşurken şey yapmayalım. Buna yine bu şeyde tıbbi dünyada zombi hücreler diyorlar. Niye zombi diyorlar onlara? Bir, bu işini tam yapmıyor çünkü zaten yaşlı. Eski yaşlı hücreler gibi yok olması lazım ve yerine yenisinin gelmesi lazım bebek hücrenin. Onu da yapmıyor. Yani ne yenileniyor ne işini yapıyor. Arada der ölmüyor ayrıca. Çünkü ölecek ki yenisi yerine gelsin. Ölmediği için de zombi, yani işini yapmayan, ne tam canlı ne tam ölü gibi düşünün. Hani zombilere öyle deniyor ya. O yüzden bunlara zombi hücreler deniliyor ve yaşlılık zombi hücre sayısını sürekli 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 arttırıyor. Neden? Çünkü vücudun kendini tamir etmesinin bir limiti olduğu için ben sürekli olarak eskimiş hücreyi yok edip yerine yenisini getirirken, yerine yenisini getirirken, pardon da bu kopyalama işinde bir yerde de kansere kaçabilirim dediği için aslında zombileşmek bizim uzun yaşamak için ödediğimiz bedel ve kanserden kaçmak için. Çünkü bu zombiler kendilerini gerçek versiyonlarının işte ciltse aynı cilt hücresinin genç versiyonuna çevirebilseydi, bebeğini getirebilseydi o zaman zaten zombileşmezdi. Ama işte böyle kendinin yenisini yaparken ki kopyalamada bir yerde hata olur diye yaş ilerledikçe artan bir şekilde vücut bakıyor, diyor ki bunun kopyalama sayısını bırakıyorum.
Tek tük çalışıyor ama hiç değilse tekrar kopyalandığında hatalı bir hücreye gitmesindense iyidir. Yani zombileşmek, senesens sahibi olmak aslında bizim kansere karşı bir tür savunma mekanizmamız. Ama anlamı da bunlar yaşlı demek. Aslında deniliyor ki bu 14 maddeden biri olarak zombileşmeyi buldular ya, yaşlı hücrelerin ne demek olduğunu. Ya her tarafta değil ama bazı yerlerde bu zombilerden biz dışarıdan işte ya da işte supplement'la ya da bazı müdahalelerle kurtulsak, o mekanizmayı çalıştırsak nasıl olur? Bunun yarar zararı var. Yani senolitik, yani lizis, yok etmek, eski hücreyi yok etmek bir yere kadar anlamlı, rutinde anlamlı değil. Hatta belki anlamlı bile olmayabilir. İleride oraya da gidebilir. Biz bu yola hiç bakmamalıydık da diyebilirler. Çünkü diyelim ki beynin içerisinde senin taze olmayan, yaşlanmış zombi hücrelerin var. Yani az çok oradalar. Sen onları bir şekilde yok ettiğinde orada boşluk olacak. Değil mi? O zaman hücre sayın azalacak. O zaman organ fonksiyon yapamaz. O saçma bir şey olur. Ya da aniden yok etsen mesela bayağı bir vücut içerisinde ne diyeyim krize girersin. Bütün hepsi bir anda yok olsa yani bir tür biyolojik sağlıksızlık krizi olur. Yani zombiler var, kalsın mı kalmasın mı? Bir debate, yani bu dünyada bir konu ama yaşlanmanın da sebebi olarak bir konu. O yüzden onları yok etsek mi yoksa olmalarını mı engellesek konusu daha önemli olduğu için işte bizim burada verdiğimiz bütün işte longevity planında yazan, günlük hayatta hep söylediğim, her yerde paylaştığım konular hep oraya gidiyor. İşte bir yerde diyoruz ki işte iyi bir uyku zombi hücreleri azaltır. Bir yerde diyoruz ki akşam açlığı çok iyi gelir. Bir yerde diyoruz ki bitkisel beslenmek iyi gelir, değil mi? Gibi. Dolayısıyla hani kötü yaşamın olması, kötü beslenme, kötü yaşamın olması zaten 70'lerinde 80'lerinde çoğalacak zombileri 40'a getiriyor, 60'a getiriyor, değil mi? O mantıkla düşünelim. Şimdi bulaşıcıdırdan da konu, hani konu enteresan olsun diye söyleyeceğim. Şimdi benim bir tane hücrem kendi başına zombileşse fena olmaz, değil mi? Orada duruyor, bunun işi bitmiş artık, yani ne ölüyor ne gidiyor, bir işte yapmıyor. Fakat problem şu, asıl oranın düzeltilmesi lazım. Yani zombilere bulaşmayıp bunun düzeltilmesi lazım. Problem şu, yaşlılık yani zombilik bulaşıcıdır da bu zombilerin bir derdi var. Bunlar SASP denen bir tür sitokin artığı gibi bir haberci salıyorlar. Ve bir tane hücre mesela zombi mi? Buradaki mesela daha genç hücre. Buna o sinyali salınca bu da yaşlanıyor. Okey. Sonra o sinyali o buraya salıyor, bu da yaşlanıyor. Normalde burada 3 tane yaşlı hücre olsa ve gerisi hep genç hücreler olsa bunların varlığı bu gönderdikleri sinyalden dolayı, yani yaşlan, senesens ol diye bir bulaşıcılık yapıyor. Yani o yüzden yaşlılık bulaşıcıdır. Yaşlanmış ve yok edilmemiş bir taraftan senin için iyi de olsa o hücrelerin saldığı sinyaller diğerlerini de hızla yaşlandırmaya götürüyor. Yani bence bakılması gereken nokta o sinyali bloklamak olmalı. Bu Apayrı bir benle ilgili benim heyecan duyduğum konular. Ama bize düşen burada zombi sayısını azaltmak için hücrenin yıpranmasını azaltmalıyız. Daha az hücreyi yıpratmalıyız. Eğer tütün sağlığa zararlı, sigara içiyorsan senin akciğerin, filmlerde de görürüz ya internette simsiyah oluyor falan. Buranın zombiliğiyle buranın zombiliği bir olabilir mi yani, değil mi? Burası normal yaşlanmadayken burası hızlandırılmış yaşlanıyor. Ve sonra işte zombilikten de kansere geçiyor kendini yenilemek isterken. Birinci sigaradan 30. yıla kadar bozulanlar yenileniyor, sonra zombileşiyor. Sonra zorlarsan sen onu zombilikten kansere doğru gidebiliyor. Hani bu ekstrem bir örnek ama işte dediğim gibi mesela çok fazla yüksek ısıda güneş alırsan önce güzel bronzlaşıyorsun gençlikte, güzel, fena değil, böyle şeysiz, korumasız bile gerçekten bronz rengi güzel bir rengin oluyor. Giderek o renk bozuluyor, lekeler geliyor. Sonra leke yetmez, üstünde pıtırcık pıtırcık kabarcıklar çıkmaya başlıyor. Koyu renk leke, açık renk leke, kırışıklık bilmem ne derken bak ne diyor sana? Eskiden dış etkenle veya işte yanlış yaşam şeklinin iç etkeniyle baş edip de zombiliğe gitmezken artık sen beni çok rahatsız ettiğin için erken zombiliğe girdim diyor. Ya da böyle en güzel yaşayan yaşlı da olsa bakın cildi, işte ne bileyim bakışları, her şeyinde bu zombilerin birikmesini görüyoruz. Yani o gördüğümüz kafamızdaki yaşlıyı hani işte senesens hücreleriyle yaşıyor. Ama dediğim gibi bu bir barter yani. O öyle de olmasaydı o yaşa kalamayacaktı. Çünkü artık replikasyonu durdurmak zorunda hücreler. Neyse, yaşlılık bulaşıcıdır. Bu hücreler etrafa fitfitlerler ve onları da kendilerine benzetirler. Bize düşen nedir? Her zaman konuştuğumuz şey bir, tekrar başa saralım. Zombilerden kurtulmanın en ideal yolu gece derin uyku ve açlık halinde olmaktır. Demek ki öğleden sonra çok erken saatte yemeğimizi, olabilen en erken saatte yemeğimizi yiyip fermuarımızı çekip derin uykuya erken saatte 9 bile olur yani ama en geç 11'de yatmak gece boyunca zombi temizliği için iyi. Bütün bitkisel destekler, işte böyle soğanın kırmızısından üzümün moruna gidebilirsiniz. İşte zerdeçalın turuncusundan tarçının turuncusuna gidebilirsiniz. Aklınıza gelen bütün bitkisel ve canlı yiyecekler zaten zombi temizliğine yardımcı, zombi yapılmasını azaltıyor. Ama işte şekeri, kilosu, şusu, busu zombileri çoğaltan yaşam şekli, uykusuzluk, şehrin kötü havası vesaire. Yani 14 tane yaşlanma, the hallmark of aging'in 14 taneden bir tanesi hücrelerin zombileşmesi. Hücrelerin zombileşmesi bir manada iyi ama zombilik yani erken de olabilir geç de. Kötü yaşarsak erken zombilerimiz olur. Ne kadar iyi yaşarsak o kadar onu öteleriz. Çünkü erken olanlarda daha zamanı gelmemişleri de kendine benzetecekleri için önemli olan baştakilerden de kurtulmak için işte o açlığı, gece uykusunu, bitkisel beslenmeyi daha fazla hayatımıza katmak. Yani yaşlılık bulaşıcıdır. Gerçekten bulaşıcıdır yani. O yüzden gençlerle gezelim.